Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha miyad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha mi'ad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha mi'ad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme aslih li dinillazi huve ismetu emrih ve aslih li dünyayı letti fiha mi'aş ve aslih li ahireti fiha mi'ad ve zallil hayete ziyadeten li fi kulli hayır ve zallil mevte rahaten li min kulli şer. Ey ehsanı bol Allah'ım, bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Hayatım boyunca daha çok hayır yapmama imkan ver. Her türlü kötülükten kurtulmamı sağlayacak bir ölüm nasip et. Amin, amin, amin inşallah.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim.